Sağ olasın. Çok teşekkür ederim. Haydi hayırlı işler. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aziz Bey'in konağı burası mı?
Burası. Kime baktın?
Selin Hanım'ın kardeşiyim ben.
Kız Osman'ın kızı. Kartal Mustafa'nın oğlu. Ya ortaya çıkarsa Mustafa'yı Osman'a öldürttün?
Çıkmaz, ben her şeyi hallettim.
Yoksa ortaya çıksın diye mi getirdin?
Hayır.
Aziz abi. Aziz abi.
Hayırdır Nevzat?
Selin Hanım'ın memleketten kardeşi gelmiş. Sadık.
İyi, hoş gelmiş. Çalışma odasına alın, geliyorum.
Abi emrin nedir? Selin Hanım'a haber verelim mi?
Yok yok, ben veririm, sağ ol.
Peki oldu.
Bacım geçmiş olsun, ne oldu?
Bir şey olmadı. Ayağımı burktum. Merak etme. Seni görmek güzel, hoş geldin.
Sağ olasın, seni de. Aziz Bey'im.
Eyvallah Sadık, eyvallah. Geç otur, gel. Anlat bakalım, güzel bir haber almışsın da.
Hayırlı bir haberle geldik inşallah. Ya bir adam aradı, dedi ki babanız yaşıyor olabilir.
Olabilir.
He, olabilir de ne ki? Bir adam ya yaşıyordur ya ölüdür de.
Arayan kim peki?
İsmini söylemedi. Dedi ki İstanbul'a gel görüşürüz dedi.
Ne zaman?
Yarın. Bir otel ismi verdi burada Aziz Bey.
Niye yarını bekliyoruz? Bence arayalım. Bugün görüşelim değil mi Aziz?
Yani. Var mı numarası?
Var Aziz Bey. Bir dakika şurada olacak.
Açmıyor. Ne yapacağız?
O zaman yarını bekleyeceğiz, mecbur.
Mecbur.
Sadık sana bir otel ayarlayalım.
Aşk olsun senin. Otel nereden çıktı? Sadık bizim aileden. Fatma Hanım, Sadık için bir oda hazırlar mısınız?
Emriniz olur beyim. Buyurun.
Sağ ol Aziz Bey.
Ben de sana eşlik edeyim.
Selin.
Benim birkaç işim var. Sen Sadık'la ilgilenirken ben de onları hallederim.
Beni yalnız bırakıyorsun yani.
Bir iki saat en fazla. Zaten en fazla senden o kadar uzak kalabilirim.
Görüşürüz.
Buralarda bir çıkmaz olacaktı. Bul bakalım şunu. Burası duralım.
Aziz abi, hangi rüzgar attı seni? Öpeyim abi. Bir kusurumuz mu oldu abi?
Geç içeride konuşacağız. En son ne zaman görüşmüştük seninle böyle yüz yüze?
Olmuştur bayağı abi.
Ben sana söyleyeyim. Tas tamam 23 sene. Peki niye görüşmüştük hatırlıyor musun?
Hatırlamam mı abi? Osman'ı bitirmemi istemiştim ben.
Ne bitirmesi lan? Ha? Ne bitirmesi lan? Osman yaşıyormuş lan. Yaşıyormuş lan!
Mümkün değil abi. Öldü o.
Seneler sonra birbirimize kavuştuk ya. Bir de babamıza kavuşsak.
O zaman her günü bayram ederiz işte bacım.
Buyurun.
Ben Kartal. Konuşmamız lazım. Garaja gel.
Yanlış numara.
Tam 23 sene lan! Kumarım var demedim. İçkim var demedim. Sana baktım lan! Sana baktım niye lan?
Abi şerefime hakkı için. Vallahi da billahi da öldü. Sana kim ölmedi diyorsa yalandır.
Sen bana anlatacak mısın şimdi bu işin aslını?
Vur beni abi. Öldür beni. Göm beni buraya. Eğer bana itimadın yoksa öleyim abi.
O zaman kim arıyor lan Osman yaşıyor diye kim arıyor?
Bilmiyorum.
Ulan yoksa sen... Cep telefonu var mı?
Var ama 2 gündür kayıp.
Hangi numaraydı lan? Hangi numaraydı lan? Vay çakal vay. Aklın sıra para sızdıracaksın ha? Söyle lan. Nereden vurayım ha? Nerene sıkayım lan?